Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bannerlord'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Geçen bölüm efsane bir savunma yaptık şurada. Bayağı da bir asker topladık bu sayede. Fakat çok askerimiz var. Erzak sıkıntımız çıkıyor biraz. O yüzden şuradan bahçeyi yaptırmamız lazım. Ama önce sadakat işini çözeceğiz. O yüzden panayır alanı yapılacak. Sonra meyve bahçesi, sonra tekrar panayır alanı yaptıracağım. Erzak buraya ben en kötü ihtimal kendim yemek getirerek erzak işini çözerim. Çok sıkıntı olmaz. Şimdi gözüm şu şehirde. Lycaron'la. Burayı alamam. Ne oluyor? Dur. Batı İmparatorluğu'nun vasalı olma. Ya yere gidin alın ben. Kendi krallığımızı kurarız biz. Kaç kişi var abi burada? beş yüz seksen beş. Çok kalabalık. Erzağınız ne durumda? Artı yirmi diyor anasının gözü, depoda dolu. Burası olmaz abi. Buraya giremeyiz. Şuradaki arkasındaki kaleye belki girebilirim. O da yani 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 burası da iki yüz küsür diyor. Ulan o değil de bütün kaleler bunların kalesiymiş yakındaki. Bizim şehrin dibindeki kale hariç başka yer. Aha! Aha fırsat bu fırsat. Orası tekrar el değiştirirse işler karışır bak. Ben o kaleyi alırım. Ben o kaleyi alırsam tutarım. Ah be. Gelen orduya saldırdılar gene. Kaç kişi var? yüz elli bir. Oraya dalarlar. Yine saldırırlar kesin. Bak beş yüz kişi var. üç yüz garnizon var. Garnizonun yüzünü buradan alırım. Oraya bırakırım. Burası dört yüz olur. Bedavadan kaleyi de savunmuş oluruz. yüz de milis olsa burada iki yüz iki yüz elli kişi olur kalede. iki yüz elli kişi kaleyi her türlü savunur zaten. Bir git lan. Ne durumdayız? Eksi üç mü? Oğlum gelip gelip buradan yemek mi alıyorlar ya? Bunun daha on altı günü var bitmesine. Sadakat işini çözdük gibi şimdilik de. Erzak biraz problem. iki yüz yirmi tane milis var. Oğlum benim köylülerimi rahat bırakın lan. Tamam lan. Adam yemek getiremiyor şeye ya. Gel bakayım gel. Tutacağım şimdi.
Back off, stranger.
Yakaladım yani. dört yüz altınlarını aldım enayilerin. Heh, bizim köylüler şöyle rahat rahat gitsin gelsin ya. Erzak taşısınlar şeye, şehre. Bak adam gitti geldi, eksi ikiye düşürdü, yemek getirdi şeye. İşte köyü de geliştirirsek iş çözeceğiz. Daha iyi olacak bak. Geliyor buraya erzak satıyor da erzak eksi dört diyor lan. Gittikçe artıyor, niye öyle?
Neyse daha çok yemeği var içerinin. Çok fazla problem çıkmaz şimdilik. Ne diyor? Salla bunu. Abi şu Onika kalesini kuşatsa biri çok güzel olacak ya. Hayır şuradan bir de ikişer üçer tane asker çıkıyor. Fazlasını da alamıyorum. Şimdi krallık kurmak için bir toprağım daha olması lazım. Yani öyle bir şart yok tabii ki de ben kendim öyle bir şart koşuyorum şu an. Bir toprağım daha olduğu zaman krallık kuracağım. Çünkü yanımıza çekebilme, çekeceğimiz adamı direkt toprakla ödüllendirmemiz lazım. yüz yetmiş dörde çıktı kapasitem. Klan seviyem dört olmuş. Mükemmel. O güzel de. Benim lan yakında hiç kale yok ya. Yakındaki bütün kaleler düşman kalesi. Şu aradan sıyrılsam. Gerçi dur lan, düşman kalesinden de biraz asker toplayabiliyor olmam lazım. Bir deneyelim. Tam hatırlamıyorum ama. Bu arada çok rahatım şu an. Benim şehirden önce orada on iki kalesi var çünkü. Kaleyi kuşatırlar şehir yerine. Artı beş birlik büyüklüğünü bas hemen. yüz yetmiş küsur tane zırhlı yeniçeri sağlam olur. Köyde dolaşma, dur yanlışlıkla tıkladım. Az veriyorlar ama olsun. Asker vermeye zorlasam köylüleri ne olur? Deneyim mi lan bir? Bak mesela. Saldırgan bir eylem durun. Asker vermeye zorlarsam. Köyden iyi asker olabilirmiş gibi görünen birkaç kişi topladın diyor. He, şey veriyor tabi. Modlu asker vermiyor. Neyse bitti dedik, tamam. Modlu asker vereydi iyiydi ya. Neyse. Buralara gelmişken şuradaki kalelere ben bir uğrayayım bakayım. Şu arada bol bol kale vardı. Şehirde sağlam adamları garnizona atıp iki dakika eğitime de sokarız adamları. Mis, lan nereye gidiyorsun sen? Oğlum şuradan şey yapacaktın, ta buradan dolanıyor. Kapasiteyi fullleyip döneceğim direkt. Şehrimizin başında duralım.
İyi, altışar altışar çıkıyor en azından. Önceden üçer dörder çıkıyordu. Lan köyün başına oturmuş da asker alıyor buradan. Çık lan şuradan. Bak öküz ya. Burası şey, şey mi? Şehrin orası. Şurası Kaleköy. Şuradan şöyle dolanayım. Gauss Kalesi'ni kuşatıyor biri. Benim düşmanımsa keseyim onları. Ya da boş ver. Bizim oraya gelene kadar ellemeyeyim. Gene şehre gelip böyle mal gibi <laughs> esir düşüp şey yaparlarsa bayağı bir asker çıkar. Güzel de olur ha. Benim bir şehrim daha olsa asker problemini de çözeceğiz. Gerçi şu an garnizon çok kalabalık olduğu için zaten fazla para ödüyoruz ama. Ya şu isyancılara dalarım da çok uzak. Bayağı uzak hem de ve bunların iki kalesi birden kuşatılıyor bak sen. Ortalık elli altı bir saniye. Şu kalenin olması lazım. Bir de şuradaki kalenin. Hemen bir atla bakayım şu tarafa. Bu arada gelişenleri de geliştirelim de. Bunların hepsini eğitime sokacağım ben. Böyle hiçbir işime yaramaz çünkü bunlar. Zırhları hemen garnizona atıp. Tamam, kapasiteyi tam fullledik. Abi çok iyi. Çünkü bu kalelerden bir tanesini alamayacaklar. İkisini aynı anda alıyorlar. <laughs> İkisini de alıyorlar. Abi şu like oranına da bir girsenize be. Orayı alamazsınız ama ona eminim ben. Oraya bir girseniz de bizim bir işimiz görülse. Biz de bir şehir alsak. Şimdi şöyle yapıyoruz. Hemen kaleye gittik. Garnizonu yönet dedik. Zırhlı olan askerlerimizi atıyoruz. Geriye kalan köylüleri arenada eğitime sokuyoruz. Bunları hemen bir geliştirelim. Ellerine bir tüfek alsın bunlar hemen. Bir tüfek tutsunlar. Bak ne güzel yaralanmadan gidiyordu. Şak diye yaralandı. Tamam, şu acemi olanlar da gelişsin ya. Onlar X P gitmiyor mu?
Gerçi altı tane kalmış. Onlar da yaralı zaten. X P gidemez onlara şu an. İyi, bayağı bastık gene ya. Neredeyse hepsini zırhlı yeniçeriye yükselttik. Neyse bitir hadi ya. İkisi daha gelişti. Tamam. İyi. Menzilsiz asker bir dört tane falan kaldı. Güzel. Şuradan hemen garnizondan zırhlı yeniçerilerimi de geri alayım. Tamam. Şimdi hocam. Erzan eksi on olması muhtemelen ben az önce adam attığım için öyle oldu. Şöyle yapalım. Yalnız erzak genel olarak da eksi de olabilir. Şu panayır ne zaman bitecek? Hadi oğlum ya. Şunu bitirin ya. Azıcık bir artıya geçelim de şuradan meyve bahçesi yapılsın. Şimdi ticaretten yemeğim vardır benim. Ben yemek bulurum. Sıkıntı değil. At abi balıkla tahılın yarısını tekrar. İçeriye birazcık yemek sağlayalım. Yoksa sıkıntı çıkacak burada. Tamam, ben gidiyorum. yüz yetmiş dokuz kişiyiz. altı asker kalmış menzilli olmayan. Şunları da şöyle yapalım. Neredeyse hepsi de zırhlı yeniçeri, güzel. Şimdi hocam yetmişliğe hiç ellemeyeceğim. Toplansınlar, öyle tek tek uğraşamam. Adamlar iki kaleyi de aldı lan. Ama bunlar bu kaleyi geri alır ki. Toplanıp. Bunlar kaleyi geri aldıktan sonra ben de girip kaleyi tekrar bunların elinden aldım. Çok karışık bir savaş yaşanacak şimdi burada. Orduları toplanabilirse tabii. Iraporos'tan kaçmış. Daha ay, yeni mi kaçtı? İmparatorluklu biriyle evlenebilirim lan. Erken evlenmek lazım. Karakterlerin ölme şeyini de açtım ya. Savaşta ölebilirler. Çok güzel. Nereye geliyorsun? Benim şehre geliyor olamazsın altı yüz kişi. Öyle bir mallık yaparsan zannetmiyorum öyle bir mallık yapacağını. Şu an daha toplanıyor galiba. Aynen. Toplan bakalım. Toplan. Abi bizim şehirde isyan çıkmasın da. Ben şu orduyu takip edeceğim. Burada çünkü bak yedi yüz kırk beşlik bir ordu var. Ki daha giden de var orduya. doksan yedilik de orduya katılacak. Şu yüz kırk yedilik Baran orada katılacak. bin kişi gidiyor lan. Ne, nereye kuşatacaksınız oğlum bin kişi? Şehre gidiyor o zaman bunlar. Şu Faykon'u alacak olabilirler. Faykon'u düşürmüşler.
Batı Faykon'u nasıl aldı lan gelip? Gerçi dur, Batı değil, onu Güney almış, pardon. Tamam bak bunlar gitsin. Faykon alsın, ben Faykon'u bunlardan geri alırım. Alamaya da bilirim lan gerçi, bin kişiler. Nerede lan ordu? Bizi kaybettim. Bak daha şuraya gidiyor. Faykon'a gitmiyor. Nereye gidiyorsun oğlum sen? Kaleye gidiyor olamazsın ya. Bak bir ordu daha var orada. <laughs> Şaka mı lan bu? Orada kaç kişi var? yedi yüz var. dokuz yüz daha var. Morenia Kalesi'ne gidiyormuş savunma yapmak için. Gitsin bakalım. Morenia Kalesi nerede? Ta aşağıda. Oğlum fikrini mikrini değiştir. Bu bir anda benim şehre döner. Ben bir şehrimin yakınlarında gezebilir miyim? Ben hiç güvenemedim buna. Bunun nereye gideceği belli değil. Şehre bir de bir bakalım ya. Bir isyan çıkmasın. Açlıktan. Şimdi puanın bir tanesini yine çiftele versek mi vermesek? Bence ben bir tur bir cazibeye vereyim. Lord çekeceğiz çünkü her türlü lazım olacak. Hatta bir puan da üstüne sosyallik veriyorum. Bayağı garantiye oynadım. Yalnız savaşıp benim bir yemek kasmam lazım şu an. Paradan da önemlisi. Burası ne durumda şu an? Erzak su eksi beşte ve doksan dört kalmış. Erzak bitiyor. Yani ya içerideki garnizonu eksilteceğiz. Meyve bahçesinin yirmi üç gün var. yirmi üç gün dayanamaz burası. İsyan çıkar. Ee, garnizon eksi on altı refahtan çok gidiyor ya. Açlıktan garnizon da yamulacak. üç yüze mi çeksem acaba? Garnizona bir gir bakayım. Azıcık rahatlatsak üç yüze çeksem burayı. Mesela şu Empire Guard'lardan bir şöyle bir tam üç yüz yapayım hatta ben. Tam üç yüz kişi olsun. Ve otuz altı kişiyi eksilteyim. Mesela on altı yemek gidiyordu. otuz altı kişiyi attığımda kaç gidecek? Bunları bir at bakayım. Ne oldu şimdi? on beş oldu. <laughs> Pek de bir şey değişmedi. Deminden şimdiye geldik. Ama bir puan fark ettiriyor. Ulan garnizondan bir yüz kişi çıkarsak rahatlayacak ha. Harbiden. Yiyecek eksisi bile geçebilir ama meyve bahçesi basılınca toparlar diye varsayarak bir şey yapmayacağım. Artı bir on k daha atayım ben. Parası bitmesin, hızlı hızlı yapsın. Ben gidiyorum savaşmaya. Ben sana yemek getireceğim. Sen rahat ol. Bulursam yemek getireceğim. Ulan bak Vostrum falan da alabiliriz diyeceğim de. Burası bir tık uzak mı kalıyor? Yok, hemen hemen Lycaron'un aynı mesafe bana. Şimdi burada kaç kişi var? İki ordu var. dokuz yüzlük ordu geliyor mu? dört yüzlük bir ordu daha geziyor burada. O da buraya geliyor. Oo. dokuz yüzlük ordu nerede geziyor peki?
Şu an iz arıyorum. Ordunun izini bulursam takılacağım peşine de. O dokuz yüzlük ordu başka bir yerde şu an bak. Gaos Kalesi'ne geri gitmiş olabilir veya şuradaki isyancılar bunlarınsa oraya gitmiş olabilir. Emin de değilim şu an. Ben bir Faykon'a girip şey alabilir miyim ya? Yemek. Ne kadar yemek varsa bütün yemeğini alıp götürüp bizim şehre koyacağım. Bizim şehrin yemeği bitiyor. Kral ne kadar yemeğin varsa ver. altı yüz tahıl ver. Ver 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 ver. Yenen her şeyi ver. Ben en son yün mü aldım? Ne aldım lan ben? Daha üstümüzde zırh da var. Sat bakayım azıcık şunları. Üstüne bana sağlam para ödeyecek. Oha silahlara bak lan. Abi şunu at sırtında kullanabilsek işte. Bu normal tüfek mi lan? Bir saniye. Yo, bu da top atıyor. Ve at sırtında kullanılıyor mu bu gerçekten? Kal- Vallahi kullanılıyor. Abi. Tükürürüm tabancasına. Sen bana şu bombayı bir ver bakayım. Ulan tabanca da iş yapıyor aslında. Şeytan diyor çift eli bırak bir tane de tabanca al. Full silahla gezmem yok mu? Öyle olmaz ya. Hocam top mermisi az önce satmış olabilirim. Bir bakabilir miyim? Ya da en kötü siz satıyorsanız sizden de alabilirim direkt. Hmm. Bunlar ellilik onluk olması lazım onun mermisi. on beşlik bu. Canon aynen bu. beş derece on beşlik onluk var. on beşlik. Tabii şu. Şundan alacağız. Tabii şöyle bir şey var. Kendi tabancamı da çöpe atmayacağım. Şunu da kilitleyeyim dursun malzemesi. Bunu bir test edeceğiz şimdi. Bütün yemeğini aldım. Üstüne şeyi de aldık. Paramızı da aldık. Şimdi gideyim. Bizim şehre bir atalım şu yemekleri. Bayağı bir tahıl aldım. altı yüz tahıl bayağı bir götürür herhalde bizim şehir. Ne durumda? Eksi ikiye düşmüş erzak stoğu. Dur şimdi ben getiriyorum yemek. Rahat ol. Dediğim gibi meyve bahçesini yapalım. Sonra bir tur daha basacağım hemen meyve bahçesi. Toparlar zaten artık sıkıntı çıkmaz. Siz aldınız mı lan kaleyi? Almışlar. Çocuk iki yaşına basmış. Ya ben niye kendi abimin çocuğuyla ilgileniyorum? Kendi baksın çocuğuna ya. Ne geldi? Ya bir şey gelmemiş. Niye ünlem yanıyor? Çekil lan.
Sıfırlandı erzak stoğu. Bak sen. Neyse ben gene getirdim yemek. Buraya koymak için. Bunu değiştirecek. Ne ekleyeceksin abi buraya? Gerizekalı. Onu nasıl kullanacağım? Top mermisi mi o? Şöyle dursun. Tamam. O mermi kilitli duracak zaten. Şimdi. Yemek. Yemeği de var gerçi buranın da. Ben gene satacağım ya. Yarısını at bunun. Birazcık da et atayım. Tamam. Diğerleri bana kadar varmış zaten. Tamam. Biraz tahıl getirmiş olduk sadece. Olsun. Geriye kalan üstümde az da loot var. O loot'u da ben sana şöyle satabildim. Satayım madem. Daha var mı hala? Ulan ne lootmuş, bitmedi be. Kendi dövdüğüm kılıçları da arada satıyor olabilirim de o çok önemli değil. Şu bombayı benim bir savaşta test etmem lazım. Savaşamadık bayağıdır. on beş mermisi var. Oğlum şu kaleyi alsanıza biriniz ya. Vallahi bak şöyle üç tane lord gitseniz üç yüz kişi şurayı alırsınız ha. Nereye gidiyorsun sen? Bir orduya gidiyor. Bir yeri savunuyor diyor. Köye gidiyormuş. Köyü yağmalıyorlar, oraya gidiyor. Bu batının durumu çok kötü ya. Ya batı diyorum, güneyin. Herkesten dayak yiyorlar. <laughs> O salak yakalandı. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ben oraya bir girerim ha. Harbi diyorum, ben o karambole bir girerim de gerek yok. Ben ordularla kapışmak istiyorum. Şurayı da ben mi kuşatsam, nasıl yapsak? Ben bir gidip şehri kuşatayım mı ya? Ben gidiyorum abi, şehri kuşatacağım. Açlıktan öldürürüm ki burayı. Benim yemeğim çok. Kaç günlük yemeğimiz var abi bizim? yüz kırk sekiz günlük yemeğim var benim. Şehri kuşat. Açlıktan öldürürsem iki yüz doksan iki garnizon yok olur. Trebüşelerle de silahları kırarsak yüz yetmiş dokuz kişi içinden geçeriz biz bunların. Ama işte bunlar başıma toplanacak. Benim niyetim de buydu zaten. Ordu gelmesini bekleyeceğim. Bunlar orduya gidiyor. Yok, Kaos Kalesi'ni savunuyor diyor. Niye lan, ben önemsiz biri miyim? Oo bak benim yakaladığım o lordlar kaçmaya başladı. Yeni ordular kurulacak şimdi. Vallahi bunların da on beş günlük yemeği varmış ya. Bunların da yemeği çok. Ama böyle ufak ufak gelip gelip burada bekleyip yemeklerini sürekli azalta azalta ben bunları şey yaparım, hallederim. Ya da en kötü giderim tek tek şehrin bütün köylerini yağmalarım. İsyan çıkartırım burada. Öyle saldırırım.
Gerçi isyana gerek yok zaten. Köyleri yağmalayınca yemek de gelmeyecek. İçeride de sonuçta neredeyse üç yüze yakın garnizon var. Şu an sadece yemeklerini azaltmaya geldim buraya. Ya on beş gün kimse bulaşmazsa bana <laughs> kuşatır alırım burayı yani. Hiç sıkıntı yok. De kesin ki başıma bir ordu mordu bir şey gelir ya. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.